Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Erdem. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Deli mi ne'nin yeni çıkan oyununu oynayacağım. Ee, güzel bir oyun. Ee, ben şöyle öldürümünü alayım. Heh. O zaman başlayayım. Ben en son yeni adaya gitmiştim. Arkadaşlar bu arada sesim bulanık gelebilir çünkü birazcık nezleyim. Ee, burnum falan akıyor. Yani onun için de özür dilerim. Şöyle geçiyorum. Kazalım şurayı bir. Bakalım ne çıkacak. Aa, çıkmadı bir şey. Yani değerli bir şey çıkmadı. Daha seksen dokuz tane daha bulacağımız bir şey var. Ama tabii ki de seksen dokuz tane hepsini videoda bulmayacağım. Sıra sıra yapacağım. O, o nereye gidiyorum ben? Daha yeni düştüm. Ah. Şöyle kazan. Hadi değerli bir şey çıksın. Altın külçesi çıksın ya. Altın çıktı. Ha, burada bir şey daha var. Çok büyük ada ya. Sonlara doğru zorlaşacak. Ha. Bu oyun iOS ve Android'de varmış. E, burada bizim gemimiz var. Ben buraya adaya geldim. Burada güzel bir böyle altın külçesi bulsak ne güzel olur ya. Adanın köşesinde. Ha. Hadi bir altın külçesi veya böyle daha değerli bir şey hadi. Hadi. Ne çıktı? Uf, altın külçesi be. Yes, altın parçası yani. Ha, onu açtım. Güzel güzel güzel. Ha, burada bir şey var. Şu bulabilirsem iki saattir. Heh. Şöyle. Evet arkadaşlar, iki dakika videoyu durduruyorum. Ben geleceğim. Evet arkadaşlar geldim. Heh. Şimdi şuradan başka bir şeyler bulmaya çalışalım. Aha, burada bir şey var. Gerideymiş. Sağ. Heh, burası. Hadi bir altın parçası çıksın ya. Veya daha değerli bir şey. Hadi. Hadi güzel bir şey çıksın.
Çivi çıktı ya. Sagocuğum susar mısın? Arkadaşlar arkadan kuş sesi gelebilir. Benim kuşum var. Benim şu an kuşum var ve arkadan çok ses çıkartıyor ya. At nalı çıktı. At nalı çıktı. Aa, burada bir şey daha var. Şu ağacın dibinde mi? Ha, burada. Burası. Hadi güzel bir şey çıksın. Ne olur ne olur ne olur hadi. Hadi. Ya şöyle kolay şeyleri atıyorlar atıyorlar almıyorlar ya. Sinirim bozdu. Evet, on üçüncü parçamızda ne çıkacak? Hadi güzel bir şey çıksın. Para çıktı zaten. Çok berbat. Aa, burada bir şey var. Evet. Ne çıktı? Ya vallahi şu atanlara sinirim bozuldu. Yeter artık ya. Atmayın. Oh. Arkadaşlar şu an biz Kayra'yla PlayStation oynuyorduk ve kaybettim. Sinirim, sinirlendim ve şimdi bir anda video çekiyorum. Kayra'yla şu an konuşuyorum hatta. Aha, saf bir altın parçası. Arkadaşlar şu an Kayra bir şeyler söylüyor ama ne söylediğini siz duymuyorsunuz. Hayır. Ha, kurşun ne ya? Kurşun çıkıyor. Burada birisi savaş mı yaptı? Aha. Bir dakika. Ne? Hayır. Hadi. Güzel bir şey çıksın artık. İki saattir ya. Bir dakika, bizim bir yerde uyumamız lazım.
Aa, kazıyoruz. on sekizinci parçamız geliyor. Hadi güzel bir şey çıktı artık. iki saattir diyorum. on para çıktı. Ah, rozet açıldı. Arkadaşlar burada da kanala Brawl Stars videosu gelmeyecek. Çünkü Brawl Stars artık berbat bir oyun benim için. Kayra yine arkadan bir şeyler söylüyor. Bir dakika şuraya gideceğim bir. Bekle. İki saattir Kayra bana hazır ver hazır ver diyor. Fakat ben şu an videodayım. Bilmiyorum. yüz dakika. Bir dakika benim biraz uyumam lazım. Anlamadım. Neyse arkadaşlar gece oldu. Ben de oradan burada videoyu bitireyim. Çok da uzun olmasın. Ee, Kayra bekle dur bir. Şimdi bekle. Sana bir şey dedi. Videoya bir şey dedi, tamam mı? Dur bekle, sesini açıyorum. Görüşmek üzere, bay bay filan. Hadi açıyorum. Dur bekle dur. Açtım.
Şu an senin biliyor demek ha. Evet. Erdem hadi hazır ol bu arada. Hazır ol başlasın, zaten başımıza yarış oturuyor. Evet arkadaşlar, Fall Guys oynuyoruz. Ve Erdem'in Erdem ne çekiyor gram haberim yok. Harbiden ne çekiyorsun lan sen?
Kulağım patladı şu an.
Ben de bilmiyorum. Çocuk beni PlayStation oynayacağım diye çağırdı. Elendi. Gitti video çekti. O sırada ben de eğlendim. Lanet olsun.
Şu an
Evet, skinim güzel değil mi? Ha, kıskan. <laughs> Neyse artık bay bay.
evet arkadaşlar ben burada videoyu bitiriyorum. Kayra sesini kapatalım.
Bitiriyorum videoyu.
Ee, arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, videoya da like atın. Ee, kanalıma da yine tekrar söylüyorum, abone olun. Ee, Kayra şu an bizi duymuyor. Ben de onu duymuyorum. Neyse o zaman ben PlayStation oynamaya geçiyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.